Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bak burayı kapatmayı unutmuşum, gördün mü? O ne lan? He? Ne oluyor? Çık oradan he. Ulan dedim ne oldu acaba dedim. Kara olan Allah korusun bir şey mi oldu dedim ona. Bak. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Farklı bir şey var bunda ama ben çözemedim. Geçen sene böyle bir şey yoktu abi. Bak yavru da olmuş, görüyor musun? Yavrudur ha. Daha sıcak ha. Başka bir şey var bu işin içinde ama onu çözeceğiz. Çözene kadar da çok fire vereceğiz böyle. Baya baya fire vereceğiz. Hadi lan. Bir nasip olmadı ya. Bu sene bir yavru almak nasip olmadı arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Hadi çıkın siz de, hadi çıkın. Evet arkadaşlar. Emir de geldi.
Sen başlamış mıydın?
Ben başladım. Kısa bir kesim. Çarşının altındaki yavruya bakalım. Sonra İstanbul'ya bakalım. Ne durumda? Erkek yumurtanın üzerinde, dişi dışarıda. Şunları böyle bir çekeyim.
Tamam aşağıya ben açıyorum.
Erkek mi? Bak baba o da gidiyor babasını koruyor.
Aa oğlu da geliyor.
<laughs> O da gidiyor babasını koruyor, gördün mü?
Ya babası kim?
Şimdi babasını dövüyor. Önce babasını koruyor, sonra babasını dövüyor. Anlamadım ki, o da değişik bir şey. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sorunumuz var. Artık yumurtaları da kırılmasını geçtim. Bir sorunumuz daha var galiba. Bak yumurtayı nereye çıkarmış? Allah aşkına bak, görüyor musun? Yumurta nerede duruyor?
Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok da.
Sen kuşları bırakmadın mı yoksa bana mı az geliyor ya?
Bazılarını bırakmadım ya.
Az geliyor öyle bir.
Fitilliği bırakmadım. Şeyleri nedir? Yavrularını bırakmadım.
Üç çift bırakmamış.
3 çift bırakmadım.
Böyle az geliyor gözüme.
Yapacak bir şey yok. Ağzımız. O kadar. Bak 3 silahşörler.
Ağzı açılmış ya.
O dişinin peşinde, o babasının peşinde. Ben onu kovalayıp duruyor onu.
Ağzı açılmış.
Kovalayıp duruyor. Rahat bırakmıyor ki onu. Sevgili dostlarım. Emir şimdi kameraya geçsin. Bir şey göstereceğim ben sizlere. Ölmüş mü? Vay da ölmüş lan. Dün bu yavrum, ben yavruların oraya açtım. O mavi olan vardı. Yavruların oraya açtım. Baktım ayağında ufak böyle bir aksamalar başlamış. Parazitlere baksana, üzerindeki parazitlere lan. Aksamalar başlamış. Allah Allah dedim, bu hayvanın ayağında hiçbir şey yoktu. Ertesi gün buralarda böyle bir uçtu gitti geldi falan filan, herhangi bir sıkıntı yok. Dün bir geldim. Baktım yürüyemeyecek bir vaziyette. Parazit çok üzerinde Emir. Çok, çok fazla parazit var. Böyle böyle değil. Yürüyemeyecek bir vaziyetteydi. Ben de dedim ki ne olur ne olmaz, belki hastalıktır hesabı. Aldım oraya koydum. 2 saat sonra baktığımda tekrardan parmaklarını düzeltmiş. Parmaklar böyleydi. Ayak parmakları her ikisi de böyleydi. Yere bıraktım, yere saldım. Su içti. Parmaklarını düzeltmiş, tekrardan ayaklarının üzerine basıyordu. Ama hafif bir halsizlik vardı üzerinde. Dedim ilaç atayım. Sonra dedim hani şey olur, hasta değildi çünkü sadece ayakları böyleydi. Sonra yaklaşık iftardan sonra mıydı, öyle bir şeydi galiba. Baktığımda orada duruyordu, oturuyordu. Aynı şu an durduğu yerde duruyordu. Şimdi açtım. Ben de zannettim ki orada oturuyor ya, dinleniyor hesabı. Vallahi billahi. Bak niyetliyim, yalan söylemiyorum.
Zaten oturmuş gibi duruyor. Bak hala öyle duruyor.
Oturmuş gibi duruyor. Böyle, böyle duruyor. Aynen böyle. Ben de dedim ki ya şu herhalde bir sıkıntı yok. Bugün dedim hani ayağı böyle olmuştu. Onu sizlere anlatacaktım bu videoda.
Karşılaştığımız manzara gerçekten bizi şaşkınlığa uğrattı. Ben çok üzüldüm. Cidden çok üzüldüm. Harbiden çok üzüldüm. Çok güzel uçuyordu ya. Bak öbür yavrular sökülmemiş. Bu alıyor başını böyle bir gidiyordu. Sonra bir geliyordu. Ama şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi Garibo, biz Garibo'yu besledik. Garibo'yu büyüttük burada. Garibo bir süre sonra buraya alıştı arkadaşlar. Ama bir süre sonra biz onu artık mecbur doğasına bırakmak zorundaydık. Garibo buradan vazgeçmedi arkadaşlar. Garibo gördüğüm kadarıyla hasta. Gerçekten hasta. Ben geçen postaları bıraktığımda, dün değil öbürsü gün postaları bıraktığımda geldiğimde Garip burada melül bir şekilde aralarında duruyordu. Sularından içmiş belli ki. Yemlerinden yemiş. Onlarla beraber temas yapmışlar. Sapasağlam şu yavrunun desen ki şu kadar bir hastalığı var. Yoktu abi. Ben görmedim. Cidden görmedim. Bak ondan önceki videoya bakın, bu yavrunun videosunu çektim. Hiçbir şekilde bir hastalığı yok. Bir hastalığı yok. Ama garip sağ olsun. Vallahi garip getiriyor hastalığı buraya. Zaten garipten başka yabani de buraya gelmiyor. Bilmiyorum garibin ayağını nasıl burada kesmiş onu da bilmiyorum. Tabii bilmiyorum. Cidden çok üzüldüm ya. Çok güzel bir yavruydu biliyor musunuz? Harbiden çok güzel bir yavruydu. Küçüktüler bak, ben bu posta yavrularını getirirken var ya, ufacık bir şeydir. Ama bak o sabuni de hastaydı. Ben o sabuniden umudu kesmişken mavi hiçbir şey yokken böyle olması var ya, beni çok şaşırttı ya. Gerçekten çok şaşırttı ya. Allah Allah. Tamam oğlum, tamam. Geç tamam geç. Emir şunlara bir yem getirsene karışık yemden. Harbiden çok üzüldüm ya. Neyse tamam ben getiriyorum.
Önlerine.
Doldur. Önlerine koy kuşları.
O benim kızım. Al biraz yesin şimdi.
Hı? Koy koy koy.
Koyayım mı da?
Koy koy, ben yarın ya da öbürsü gün giderim onlara bir iki torba daha alırım.
Koyayım mı da?
Koy biraz daha koy. Biraz daha koy. Yavrular güzelce doysun karnı. Tamam ver. Şeylerin, bunların da yemlerini ver Emir. Yavrular çok acıkmış. Bir dakika oğlum, bir dakika. Bugün geç de çıktım işte. Hoş. Komple döktüler. Geçmiş olsun. Hadi git ortaya. Yapacak bir şey yok.
Komple döktür. Neyse. Neyse sevgili dostlar. Videoya nasıl başladık, nasıl bitti? Ben anlamadım gitti. Bütün modum falan filan hepsi bozuldu gitti ya. Çok güzel bir yavruydu ya. Umutluydum ben o yavrudan, biliyor musunuz? Vallahi çok umutluydum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.